Çağrılan Merkez Cami müezzini olarak malumunuz bu iki tane leyleklerimiz ölmek üzereyken bunları kurtardık. 5 taneydi bunlar. Anası bir tanesini attı. O öldü. Caminin kubbesinde. Buradan gözüküyor mu? Caminin kubbesinde. Oradan aldık bunları. Buraya getirdik. Dün ciğer, D vitamini, veterinerimizi çağırdık. Aytekin Bey. Aytekin Bey geldi, D vitamini verdi. İlaç verdi, D vitamini. İlacımızı verdik. Halk Eğitim Müdürümüz Sayın Veys Altuntaş, Fatih Çalgın hocamız ve Sebahattin hocamız, Faruk hocamız ve çocuklar beraber Halk Eğitim Merkezi'nin önündeki o çeşmenin önünde bunları kurtarmaya çalıştık. Ölü halde o haldeydi efendim. Ama bugün canlandılar. Elhamdülillah kendine geldiler, ayaklandılar, kurtuldular. Şu anda bu geyiklerimizi Milli Parklar Müdürümüz Can Bey gelip teslim alacak efendim. Bütün herkese teşekkür ederiz. Özellikle işte Veys Hocama, veteriner Aytekin Bey'e, Fatih Hocama, Sebahattin Hocama, Faruk Muslu'ya ve AK Parti İlçe Başkanımız Şahin Şahin Beyefendi'ye, Şahin Şahiner Beyefendi'ye teşekkürlerimizi arz ediyoruz. İşte yeryüzündekilerine merhamet edin, göktekiler de size merhamet etsin sırrına mazhar olmak için Allah rızası için bunları yaptık, canlandırdık efendim. Allah hepinizden razı olsun.